Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar reklam girdi. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Bayb İn Yellow'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Başlayalım. Yani kısacası altımızı yapıyoruz. Bismillah. Ne diyorum lan? <laughs> Dünyadaki en eğlenceli şey. İsteyen okuyabilir. Aynen çok eğlendik abi ya. Çok eğlendik. O bizi birazcık eğlendirdi ama yani. Sıkıntı olmadı ya. On numara nerede? Merhabalar. Ben nereden bileyim bebek nerede? Üstüme atlamayacağını söyledi, benim için bir sıkıntı yok. Bismillah. Ha, tavşan abimiz canlandı. Abi nereye gidiyorsun? Ha, selamünaleyküm. Ananı. Seveyim. Bebek bey. Sistem takip edeyim. Nereye gidiyorsun? Dışarı çıkıyor. Hemen efendim. Ölmezsin sen değil mi? Sonra ben sana muhtacım. Çok kafam birazcık derinmiş de tozları falan çıkar. Reklam arası. Arkadaşlar birazcık reklam birazcık uzun sürdü. O yüzden kusura bakmayınız. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Ne alaka? Öldün mü lan? Ölme, sen de bana lazımsın. Kafanı yırtık. Kafandaki yırtığı ben. Ne oluyor lan? Allah'ım bismillah. Ne oluyor? Abi patlama abi. En son bir şey patladığında ananın nikahı. Kulaklık bir daha bir daha ben korku oyunlarında kulaklık takarsam ben taneyim ya. Aa, canlandı. Yeee. Bu işte. Gidiyor. Buradan gitti. Gördüm. Kör değiliz. Ama ne tarafa gitti onu hiç bilmiyorum. Ananın nikahı. He, good luck. Yani şimdi ben bunu alana kadar elli saat geçer. Gel lan buraya.
Lan oraya... Bunu, bu... Bunu buraya mı takıyoruz? Evet. Şimdi bu buraya ışınlandı mı? Bu ne? Çalacak müzik lazım. Şu mu? Bu ne lan? Bunu mu takıyoruz? Yok, kaçıyor. Etrafı dolaşalım diyecektim ki. Bir piyano müziği topladım. Kaç tane lazım? Üç. Arayalım. Buluruz illaki. Bakalım buralara. Ha, karpuz var diye. Bismillah. Lan körüm ya ben. Lan niye kırıyorsun sen de mal gibi? Son bir tane daha kaldı. Şu bozuktu değil mi? Aynen. Şuraya bakalım. Bu ne? Buna basalım bir. Merak ettim. Ee, bir şey olmadı. Yeni müzik geldi. Aa, sıkalım. Oh my god. Adamın yüze bak. Manyak. Çalacak mı şimdi? Ne çaldığını gram bilmiyorum da inşallah telif yemeyiz. Arkadaşlar, aa, bismillah. Kırmızı düğme var. Asansöre giden kapının gizli kilidi keşfet. Buna mı? Eğil diyor. Hemen çömelelim abi. Bu nasıl bir simge lan? Tövbe estağfurullah. Ah. Ha, kırmak gerekiyor. Ah. Oğlum bugün şans, ben çok şanslıyım lan. Aradığım her şey karşıma geliyor. Kır. Geçiyor muyuz? Geri git. Lan. Hayır, gelebiliyor musun? Eyvallah. Tamamdır. Abi şu kap şuradaki simge şuradaki simge ikiye bölünüp bebek benim ruhumu emcüklemeyecek değil mi? Resale. Hiçbir şey olmadı. Boşu boşuna korktum. Anlama.
Bunu mamulleri.
Tamam, bunu buraya takıyoruz değil mi? Aynen. Tüh. Ne yapacak bu kayıt? He, en sevdiğim müzik. Dur, dur. Ben var değilim. Ah kalk. Yürü git. Şu göz beni mi takip ediyor? Yemin billahi beni takip ediyor ya. Ya Allah sana Allah lan kaç kapıyı. O ne lan dönüyor? Kahretsin, göç kapalı. Üçünü nasıl düzelteceğiz? Buradan böyle yürüyerek mi? Aa, reklam arası. Arkadaşlar reklam birazcık bozulduğu için düzelttim de kusura bakmayın, reklam bir tık bozuldu. Aha. Ne yapıyorsun lan? Lan tavşanımı rahat bırak. Ne yapıyorsun? Nasıl bir bakış lan? Ananı mı? Eşelal. Bismillah. Allah'ım bu nasıl bir oyun? Arkamda ışınlanıyor ya. Hadi ya Allah. Biliyordum ya. Bu ne, otomat mı bu? Cips versene. Para var mı? Para var mı? Vallahi varmış lan. A iki aç. Ver. Tank. Yemeyeceğim ama aldım. Hmm. Dikkatli ol. Bunlar ne oğlum? Şunları mı diyorsun? He, bir saniye. Mavi kutu orada. Tamamdır, sigortayı al. Sigortayı tak. Tamamdır. Mavi geldi. Pembeyi nerede görmüştüm? He, otomatta. Hafızam çok mükemmel arkadaşlar. Go. C iki. Ver. Takalım hemen arkadaşlar. Ama bu bebekten ses yok abi. Bebekten bir ses yok. Lan. Ne yapıyor lan? Ya senin ben anı. Neyse tamam, bir daha takayım. Adam akıllı ol, anlaşalım. Ay. Lan tak lan şunu. Eee sen de ama. Dur sana cips vereyim, anlaşak. Al. Tamam, anlaştık mı şimdi? Ben bir tane alayım. Anlaştık.
Arkadaşlar bir de size üçüncü bölümde söyleyecektim de. Şimdi söyleyeyim, dayanamadım. Bu oyunu bir kere bitirdikten sonra canlı yayında hepsini bitireceğim. Canlı yayında hepsini bir seferde bitireceğim. Ben senden nasıl kurtulacağım? Ne yapacağım seni? Bu ne lan? Kilidi aç diyor. Kilit mi var? Tamam dur bir sıfır sıfır alayım hepsini. Arayacağım kilidi. Şurada dur lan hemen. Şanslıyım. on yedi. Son iki rakam on yedi. Ama ilk iki rakamı nereden bulacağız? Allah bilir. Aa, korktum. Ya şu oyun siyah ekranını vermese yaşayacağım ha. Nerede oğlum ya? Rastgele deneyelim. Ah! Seni kis. Allah'ım hayatımın en güzel anı. Yürü git. Hayatımın en güzel anını yaşadım. Korktum. Oğlum sesi hala geliyor bebeğim. Ay gitti geri geldi. Çektim. Oh be. Aa kötü güç burada yazıyormuş lan. Ben körüm ya. Ananın nikahı. Ne oluyor? Bismillah. Hı. Üstüme atlamadı. Ya üst... Tamam sen benden kaçabilirsin de. Orada ne yapıyorsun lan sen? Direkt üstüme atlamadan sürece benim için bir sıkıntı yok. Oho. Kız bizi rahatla. Ananın nikahı. Allahu Ekber. Aa! Ananın nikahı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Aç lan. Aç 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 aç. Allah gelmiş bile, hıza bak. Kaç. Allah ne ver. Allah ne verdiyse kaç. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kapa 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 kapa. Göze bak göze. Şu anda kurtulduk. Reklam mı vereceğim? Aa yok. Arkadaşlar bir saniye ben küçük bir bir şeye bakmam lazım. Arkadaşlar bir şeye bakayım dedim, reklam girdi. Zaten tamam hadi başlayalım. Çıkış. Beni yalnız bırakma. Hep yanındayım da anlamadım ne diyor. Heh. Bir şeyleri bekliyor. Bebeği besle. Bir saniye lan. Bir saniye lan. Hayvan evi ters döndürmüş ya. Hayvan evi ters döndürmüş. Neyse alışırım. Ben üstüme atlamazsa sevinirim. Ah. Bismillah. Bir dakika. Ben oho şimdi zaman üst kata bakalım, bakmadık. O ne lan? Oradaki anahtar pembeydi bir kere. Bu ne? Buradan gittiğimde bana bir şey yapmaz değil mi? Çünkü o sonsuz döngüye geleceği çok belli. Yani sıçtık. Bir hayatı en fazla ne kadar kötüleştirebilirsin? Lafın gerçek anlamı. Tamam abi ayıpsın. Bir dakika. Bu oradaki anahtar. Bir dakika, şimdi de bu anahtar mı kırıldı? Üst kata bir daha bakalım. Şurayı açtık da. Allah bismillah. Kalp anahtarı şu zamanda kırılmamıştı. İnelim. Benim girdiğim zamanda o anahtar kırılmamıştı. Bismillah. Düzeldik mi? Yeah! Anahtarı ver. Bakalım bana neler bekliyor.
Gitme mi? Umurumda değil, gideceğim. Çünkü orada exit yazıyor. Aa, kulaklık. Ananı. Bir exit'imiz vardı. İçine sıçtı. Lütfen beni dışarı atma ya. Şerefsiz. O, reklam arası. Tamamdır. Bebeği yatağa götür, o yorgun bu çocuk. Ağzıma sıçarken yorgun değildi abi. Ay. Şu anda oyunu ezberledim herhalde. Kilitli. O zaman bunu yürü. Ha, yatak odası işaret. Burada bana bir şeyler bok yiyecek ama hadi hayırlısı. Tüh. Şimdi ben buradan mı gidiyorum? Tamam, kapı gene kapandı. Oho, ben böyle sonsuz döngüye mi gireceğim? Oyunu bozmam gerekiyor gene. Düşünelim arkadaşlar, oyunu nasıl bozabiliriz? Onunla birlikte sonsuz döngüye girdiğim yere gitmek. Ben çok zekiyim. Onunla birlikte sonsuz döngüye gireceğim. Böylelikle görevi yerine getiremeyeceğim. Ve ışınlanamıyor zaten şu anda sonsuz döngü yerinde. Tamamdır, oyunu çözdüm. Bir saniye canım, sana bir şey yapacağım. İzleyeyim. Oyunu oyna lan. Başarı. Bu ne lan? Ya bunlara bakmamam lazım. Ben bakmayacağım. Oha lan. Bakmayacağım, bak ya. Bakınca sıfırlanıyorum ya. Bir saniye. Heh, tamam. Bir şey yokmuş. O bu nasıl bir yüz? Bakmıyorum. Anama. Kapat. Hop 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 hop. Yok öyle bir dünya. Allah'ım bıktım, yeter yeter götürelim. O padişahımız sinirlenmiş. He. Oyun tam kökten bozuldu. Aferin bize. Duvarda mı yürüyeceğim? Hadi canım. Tamam, duvarda yürüyoruz. Zaten bu zamanı bozdu.
Ay. Ben buradan yürüsem gideceğim. Ananı. Şerefsiz. Bakalım yine nasıl bir sonsuz döngüye gireceğiz. Tahminim. Ama on numara. Ah. On. En basit numaraya bile korkan bir çocuğum ben arkadaşlar. Şaşırmadım. Oha ya. Oğlum oyun bozuk ya bu oyun. Bu oyunun yapanı da döveceğim. Oyunu onaylayanı da döveceğim. Ya Rabbi. Oy. Aa, bir dakika bu. Arkadaşlar bunu hatırlıyor musunuz? Benim birinci bölümümü izleyin. Hatırlarsınız. Birinci bölümde bu hikayeydi. Bütün hikayeleri böyle göreceksek iyi. Bu da sadece bu tavşanın günahını mı aldık? Ah. Ah. Ah da ah. Hani yatak odasıydı lan burası şerefsiz. Nereye gittiğimi gram bilmiyorum. <clears throat> Zamanı hızlandırma. Üstüme atlayacaksın eminim ya. Üstüme atlayacağın o kadar belli ki. Ananın nikahı biliyordum. Aa, reklam arası pardon. Tamamdır, devam ediyoruz. Alıyor. Kesin bir işi. Ne oluyor lan? Ya sadece uyu dedim ya. Benim bir günahım yok ya. Hoppala. Ben üstüme mi atlayacağım? Ha yok, bu sefer sakin. Bir kere üstüme atlamayı seçti bebeğimiz. Seni öyle yaparsan sanırım beni sonsuz döngüye götüreceğim. Hatta bir deneyelim. Sonsuz döngüye. Püh. Evet, evet. Tamam arkadaşlar, bu sonsuz döngü belli oldu. Sonsuz döngüye giriyoruz böyle. Löp. O zaman bir şey deneyeceğim, gel bakayım. Seni aşağıya atacağım. Çok şaşırılabilecek bir şey değil. Yürü git. Nasıl bir düşüş lan? Lütfen gitme mi? Ben tavşanı takip ediyordum. O yüzden gitmeyeceğim, tamam. O abimiz bize yol getiriyor ya. Abimiz bize yol getiriyor. Allah razı olsun. Ya yok, kapat. Video çekerken beni ara ararsa gıcık kapıyorum ya. Bir de hem isimleri gözüküyor oradan sıkın. Bismillah. Hem isimleri de gözüküyor. Hem de o videoyu çek ya. Yürü git. Garip sembol. Bence de. Ama o sembolden gitmem gerektiği çok açık olduğu için. Ya kapat.
Ya kapa. Anlamı özürlü bir arkadaşım var benim. Ananın nikahı! Bismillah! Bismillah! Lan! Aa! Ya ha senin gibi arkadaşım ben. Lan ananın nikahı. Lan buradan geliyor. Yozgat Allah belanı versin. Çal Hasan çal lan. O sembol aklımda. Hafızam iyiymiş. Eyvallah amcaoğlu. Reklam arası. Evet hemen. Çok belliydi yani. Hadi bismillah. Başarısız başarısız. Başarısız dedim yanlış. Başarısız. Ne oluyor lan? Ananın nikahı. Lan bir dakika. Tamam kaçarım ya. Çok zor bir şey değil. Exit var zaten. Kaç. Boş buruş de. Tavşan beni bekle. Geliyor mu lan? Lan gözü de değişti manyağın. Uçak düşüyor. Ne oluyor? Nereye? Aha, eyvallah tavşan kardeş. Geliyor şerefsiz. Lan gir. Merhaba. Ha oradasın, gördün mü? Senin Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daha bir sen eksik. Nereden lan? Ha, tavşanı gördüm. Kaç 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 kaç. Kurtuldun mu? Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Lan daha ne olsun lan? Adam bizi kov adam bizi yemeğe geliyor. Ananın nikahı. Reklam mı girecek? Reklam mı girecek? Ne olacak?
Nadir nitelikte bir lakin.
Reklam arası. Bir saniye. Üçüncü perdedeyken üçüncü bölüm mü? Evet arkadaşlar. Üçüncü bölüme geçmiş bulunmaktayız. Üçüncü bölüm yarın gelir sanırım. Ve sizleri seviyorum. Video yarın gelir. Zaten yüz kere dedim video yarın gelir diye. Ve görüşürüz.